Eşiniz emekli olunca çalışıyor mu bir yerde yoksa?
Emekli olmadı ki.
Olmadı mı? Ha.
Çalışıyor.
Siz emekli miydiniz ben?
Ben emekliyim önce. Ha, emekliyim. Ben Milli Eğitim'de şey ettim, emekli oldum.
Anladım.
Of.
Fotokopi çalışıyor değil mi? Bir fotokopisini de alayım da onu.
Güzelce. Şey, onaya gitsin gelsin, o zaman verir.
Tamam.
Sen şurasını
Onaya ne zaman gidiyor?
bugün götürürüm, bugün gideceğim çünkü.
Ben anlamıyorum bu resmi işlerle o yüzden.
<laughs> E tabii herkesin böyle bir
İzin mi? Ee,
Tamam.
şey ne kadar bir şey? Gün mazeretini.
Üç gün. Şurada yazıyor. Bak otuz bir ondan üç on iki bin on ikiye kadar.
Heh.
Üç gün.
Üç, dört mü?
Hı hı.
Bir, otuz bir, otuz, ya.
üç on bir. Cumartesi pazar geliyor ya o da. Onun için.
Tamam.
Bilgisayardan çıktığı için yanlış olmaz.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam bitti. Hı hı. Şimdi şey göstereyim de ondan.